Cilo'nun eteklerinde yemyeşil bir görsellik, gördüğünüz gibi her yer rengarenk. Hemen arkamızda Cilo'nun 4200 yüksekliğindeki dağları bembeyaz, karlarla halen örtülü. Kartpostal resimler veriyor. İnsanlar buraya geliyor, piknik için geliyor, manzara için geliyor, doğa için geliyor. Biz her hafta sonu yeşili ve karı bir arada görmek için yağışların da yağdığını burada görmekteyiz. Güzel bir görsellik ortaya çıkıyor. Kartpostal bir resim ortaya çıkıyor. Cilo'nun beyazlarını görüyorsunuz. Karlar erimemiş, halen buzullar şeklinde duruyor yüksek yaylalarda. Harika, muazzam bir görüntü veriyor.